Herkese merhaba. Şimdi şarjdan çıktım. Şarjı yaptım. Bak hemen yetmiş dokuza düştü ya. seksen olur olmaz bırakıyor. seksen bire çıkarmıyormuş onu. Tekrardan görmüş oldum uzun süre sonra. Uzun süre sonra ilk kez D C'de şarj yaptım. Videoyu da yayınladım ya da yayınlayacağım. Eğer yayınladıysam sağ üst köşeden videoya ulaşabilirsiniz. Watt'ta da ilk kez şarj etmiş oldum. Tüm, neredeyse tüm Opet'lerde olan Watt'ta. Böyle de giderken bir vlog tadında video çekeyim dedim. Bir tane çekmiştim daha önceden, bu iki olsun. Şarjdan çıktık, eve doğru gidiyoruz. Tekrar söylüyorum. Dışarıda şarj ettik uzun süre sonra. Ee, Trabzon'un yokuşlu yollarında Kasis, Kanuni Bulvarı'na bağlanacağız birazdan. Bugün Ekim ayının satışları açıklandı. Açıklanan satışlarda Togg'umuz üç bin küsür satış rakamı elde etmiş. Rakamı değil, yanlış söyledik ama halk olarak ağzımızda oturdu artık. Şimdi burada rejen mi yapacağım? Hayır. Tabii ki hızımı dengeleyip hız alacağım bu bayırdan. Hop. Ve bağlandık. Satış rakamları açıklandı. Tavanını da kapatalım, ses yapmasın. Togg'umuz üç bin küsür satış adedine ulaştı. Bunun yanında ikinci sırada B M W i X bir vardı, hatır, yanlış hatırlamıyorsam beş yüz küsür adetle. E Q B de listede gözükenin en sonundaydı. Ekrana ekliyorum zaten iki yüz elli civarıyla. Tesla Model Y üç yüz kırktı. Togg'un satış rakamı çok güzel maşallah. Allah daha da arttırsın. Gururumuz. Yıllık çünkü bu arabanın yetmiş beş bin tane araç üretim kapasitesi var. Ve bu iki bin üç bin satışla yürüyecek bir işte değil. Zaten Avrupa'ya açıldıktan sonra ihracatlar daha da her şey rayına oturacaktır. Şu anda da satışların artması gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz daha yeni Ayder rengini tanıttılar. Muazzam bir renk. Favorim oldu. Yeni bir kampanya var. Şu anda mesela Trendyol'dan kodla arabayı alırsanız eğer, nasıl işliyor tam bilmiyorum onu. Muhtemelen bu referans kodu gibi bir şeydir. Önceki kampanyada olduğu gibi. Önceki kampanyada neydi? Arkadaşının referans kodunu giriyorsun. Hem o on bin lira alıyor hem sen on bin lira alıyordun. Şimdi de Trendyol'daki referans kodunu girersen otuz bin liralık Trugo'larda bir yıllık bedava şarj veriyor.
Önceki videoda da bu beş bin kilowatt olayında da bahsetmiştim o videoda. Togg'un artık bir şeyler yapması lazım. Sınırsız şarj mı olur, farklı bir şey mi olur bilmiyorum derken bir yıllık bedava şarj veriyorlar. Gerçekten çok güzel bir kampanya oldu, genişlemesi dileğiyle. Bunun yanında yedi yüz bin liralık hali hazırda olan yüzde sıfır faiz kampanyasını da sekiz yüz bin lira olarak güncellediler. Sıfır faiz kampanyası da sekiz yüz bin lira oldu. Şu anda faizlerin kıt olduğu bir dönemde böyle bir kampanyada gerçekten ilaç gibi çoğu kişiye çok güzel oldu. Ayder'le birlikte satışların daha da artacağını düşünüyorum ki üstüne ADAS sistemleri geldi. Yani adaptif cruise kontroller artık Togg'da çalışıyor. Ee, yeni gelecek araçlar da hazır gelecek. Bakın ters yönden geliyor arkadaşlar. Yeni gelecek arabalar da hazır bir şekilde gelecek. Öncekilerde saçma bir şekilde bazı yerde de eleştireceğiz, evet. Engin Hoca güzel bir analiz yaptı bu videoda. O videoyu da izleyin mutlaka eğer konuya ilgiliyseniz. Saçma bir şekilde uzun bir süreli şey verdiler. Randevu tarihi mevcuttaki araçlara. O da düzelecek artık. Yani bir şekilde hallolacak. Togg işin arkasında en azından. Sattığı araçların arkasında. Eve geldim. Bu videodan bu kadar olsun. Böyle bir gezinti tadında oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.